Sakın açma gözlerini. Sakın sakın sakın.
Ya nereye geldik söylesene artık.
Gel. Fark ettim ki seninle hiç baş başa bir akşam yemeği yemedik. Bir de sana bir özür borçlu oldum. Olmazsa olmaz.
Taylan abi nasıl kafeye alır sizden ya öyle sorgusuz sualsiz? Resmen haksızlık bu.
Ben kafeyi geri alırım ya. Kafeyi geri alırım da. Seni, Kumsal seni geri alabilir miyim? Kumsal unutalım her şeyi. Hepsini. Ben de değişeceğim, söz. Yani en azından çaba göstereceğim. Ama benim tek başıma bir şeyleri değiştirmeye gücüm yok Kumsal. Geldik buraya seninle beraber. Darmadağın olduk. Gel beraber toparlayalım. Birbirimizi toplayalım. Unuturum. Eren, Meren ne yaşadıysak hepsini, hepsini silerim. Sen aynısını yapabilir misin benim için? Hepsini karşına alabilir misin? Kumsal, ben seninle arkadaş falan olamam. Çünkü ben seni çok seviyorum. İki arkadaş birbirini böyle sevmez ki. Bu sevgi falan değil. Ben sana resmen aşığım. Senden başka hiçbir şey düşünmüyorum. Gel. Her şeye yeniden başlayalım. Hı?
Batu benim sana bir şey söylemem lazım. Hmm. Dün seninle kavga ettikten sonra Eren'le biraz zaman geçirdik. Baş başa. Annemin yarım kalan şarkı sözünü tamamladık. Çok savunmasızdım. Sana çok öfkeliydim. Hata yapmaya çok açık bir haldeydim. Küçük bir an oldu. Sadece küçük bir an.
Eren sen çok iyi bir insansın. Biliyorum kızacaksın bana. Ama kızma, inan ki aramızda hiçbir şey olmadı. Sadece küçücük bir andı. Hiçbir anlamı değeri yoktu. Gerçekten. Bir şey söylemeyecek misin? Kız, bağır, çağır. İstediğini söyle ama ne olur bir şey söyle Batu.
Benim de sana bir şey söylemem gerek. Seninle kavga ettikten sonra ben de Sera'yla buluştum biraz. İçtik. Dağıttım yani kendimi biraz. Sera'lara gittik. İşte beni ayıltmak için havuza falan attı. Sonra çıktık işte kurulanmaya yukarı. Sonra da Kumsal ben iyi değildim o gece. Çok içtim zaten, sinirlerim çok bozuktu. Hiçbir şey istemeden oldu zaten. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Özür dilersin. Ben de kalkmışım burada karşında küçük bir an için senden özür diliyorum. Ne kadar safım ben ya. Ne kadar aptal bir kızım ben. Ne kadar salağım. Sera ile sen öpüştünüz.
Kumsal çok özür dilerim. Bir dinle beni, bir dinle. Pişmanım.
Dokunma bana.
Ya Kumsal yeter ya. Allah aşkına sarılalım artık, bitsin bu çile, yeter Kumsal. Unutalım hepsini lütfen.
Bırak beni. Hani dün bana demiştin ya sırtımdan vurdun beni diye. Sen beni sırtımdan vurmuşsun da haberim yokmuş Batu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.